Herkese merhaba arkadaşlar. Sesimi çok yüksek, yüksek yükseltmek istemiyorum. Çünkü mikrofonla konuştuğum için çok yükseltmek istemediğim için. Ee, uzun zamandan beri görüşemiyorduk. Bugüne kısmet olmuş. Bugün görüşüyoruz. Ee, bir şey demek istiyorum. Saçımı açık konusunda. Bunu kısa keseceğim. Ee, arkadaşlar benim bir kapatmak mevzum oldu. Çünkü canım istediği için ve geri açmak istedim. Tabii gün olduğumu bildiğim için de bu sizi ilgilendirmediği için. Kısacası aslında bu sizin üzerinize bir şey atmak istemiyorum. Yani sizi yargılamak istemediğim için bunun için de özür dilerim. Ben hemen uzatmadan başlamak istiyorum. A S M R çekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok kısa bir video olacak. Heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Herkese merhaba. Başlıyorum.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı tabii bu sizin kararınız olduğu için bunu size bırakıyorum. Görüşmek üzere. Eğer böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.